Güvenlik kameralarının nasıl çalıştığını biliyor musunuz? Bir şey olmasını beklemezler. Gece gündüz izlemeye devam ederler. Böylece bir şey olduğunda bunun kaydı olur. Şimdi bunu evren için hayal edin. Kimse onu yönlendirmez. Kimse hedef seçmez. Sadece her şeyi göz kırpmadan tekrar tekrar tarayan bir sistem vardır. Birkaç saniyede bir yeni bir kare yakalar. Birkaç gecede gökyüzünün çoğunu gözlemler ve sonra yeniden başlar. Testin ilk birkaç saatinde varlığından bile haberdar olmadığımız 2000'den fazla asteroid buldu. Bazıları yakındı, bazıları hızlıydı. Hepsi şimdiye kadar gözden kaçmıştı. Yakınlaştırma yapmaz, talimat beklemeyi sadece izler. Çünkü uzay bir şey olmadan önce sizi uyarmaz. Ve şimdi ilk kez bunu kaçırmayacağız. Çoğu insan teleskopların yavaş olduğunu düşünür. Onları bir yıldıza, bir galaksiye yöneltir ve beklersiniz. Belki şanslıysanız ilginç bir şey yakalarsınız. Belki de bütün gece hiçbir şey yakalayamazsınız. Astronomi yüzyıllardır çoğunlukla böyle işliyor. Gökyüzünün küçük parçaları tek tek inceleniyor ama Rubin böyle çalışmıyor. Bu şey talimat bekleyerek oturup durmuyor, tek bir görevi var. Gökyüzünün geniş bir bölümünü sürekli izlemek. Peki böyle bir şeyi nasıl inşa etmeye başlarsınız? Öncelikle teleskoplar hakkında bildiğiniz her şeyi unutun. Rubin ucundan bakan bir adamın olduğu uzun metal bir tüp değildir. Tamamen farklı bir makinedir. Resmi adı Simonyi Survey Teleskop'tur. Yeni nesil bir astronomi tesisi olan Vera C. Rubin gözlemevinin ana teleskobudur. Vera C. Rubin gözlemevinin geliştirilmesi 30 yıldan fazla bir süreyi kapsamıştır. Kozmosun benzeri görülmemiş geniş alanlı, yüksek çözünürlüklü bir araştırmasıyla astronomiyi dönüştürmek gibi cesur bir vizyonla hareket eden Rubin Gözlemevi, ABD Ulusal Bilim Vakfı, Enerji Bakanlığı ve dünyanın dört bir yanından uluslararası ortakların liderliğinde yürütülen bir işbirliği projesidir. Gözlemevinin tasarımı, uzay ve zamanın miras araştırmasını yürütme hedefiyle şekillendirilmiştir. Her birkaç gecede bir güney gökyüzünün tamamını görüntülemek için 10 yıllık bir araştırma, milyarlarca galaksi ve gök cisminin benzeri görülmemiş bir veri setini ortaya çıkararak kozmoloji, güneş sistemi çalışmaları ve Samanyolu araştırmalarını önemli ölçüde ilerletmiştir. İnşaat, 2015 yılında Şili'deki Cerro Pachón'da deniz seviyesinden yaklaşık 800 fit yükseklikte havanın ince ve gökyüzünün yılın neredeyse her gecesi açık olduğu bir yerde başlamıştır. Astronomik gözlemler için idealdir. Konum önemlidir. Bu kadar güçlü bir şeyi herhangi bir yerde inşa edemezsiniz. Ancak önemli olan sadece inşa edildiği yer değil, nasıl inşa edildiğidir. Bu teleskopun kalbinde yer alan ayna 8 genişliğindedir. Bu, Hubble'daki aynadan daha büyüktür. Ancak en ilginç kısmı boyutu değildir.
Rubin'in optik sistemini farklı kılan benzersiz bir üç aynalı anastigmatik optik tasarım, birincil, ikincil ve üçüncül aynalar kullanmasıdır. Çoğu teleskop tek bir ayna kullanır ve dar bir görüş konisi elde eder. Rubin'in üç aynalı tasarımı yaklaşık 9,66 doklik devasa bir düz görüş alanı sağlar. Bu alan tek bir çekimde yaklaşık 45 dolunayı yakalayacak kadar büyüktür ve hızlı gökyüzü kapsaması sağlar. Bunu şimdiye kadar üretilmiş en büyük dijital kamera ile birleştirin. Abartısız 3,2 gigapiksel. Sensörün kendisi neredeyse bir arabanın direksiyon simidi büyüklüğündedir. Tek bir odak düzlemine birleştirilmiş CCD sensörden oluşur. Sadece kamera 3 tonun üzerindedir. Aşırı ısınmadan düzgün çalışması için yeterince soğuk tutmak için yepyeni bir kriyojenik sistem tasarlamak zorunda kaldılar. Şimdi her gece gökyüzünü tarayacaksanız neden bu kadar büyük bir kamera yaparsınız diye merak edebilirsiniz. Neden herkes gibi daha küçük, hedefe yönelik görüntüler çekmezsiniz? Çünkü Rubin zaten bildiğimiz şeyleri aramıyor, gözden kaçırdığımız şeyleri yakalamaya çalışıyor ve bunu yapmanın tek yolu öncekilerden daha hızlı ve daha geniş olmasıdır. Rubin 30 saniye içinde gökyüzünün tam bir görüntüsünü çekebilir, hafifçe hareket edebilir, başka bir görüntü çekebilir ve bunu tekrarlayabilir. Optikten yakın kızılötesine kadar 6 filtreden geçer ve gece boyunca bu işlemi tamamladığında her gece onlarca terabaytlık veri toplar. Bu, kullanmak için beklediğiniz türden bir teleskop değildir. Tamamen otomatiktir. Tarama, kayıt ve tekrar işlemleri için önceden programlanmıştır. Tüm ham veriler dev bir boru hattına girer ve burada temizlenir, birleştirilir ve değişiklikler için işaretlenir. Bir şey hareket etti mi? Bir şey parladı mı? Bir yıldız aniden parladı mı? Bir program bunu işaretler. Yapay zeka desen tanıma için kritik öneme sahiptir ve milyarlarca nesne arasındaki değişiklikleri belirleyerek bunları önceki verilerle karşılaştırır ve takip gözlemleri için küresel teleskopları gerçek zamanlı olarak uyarır. Ve bu süreç insan müdahalesi olmadan gerçekleşir. Bu da bizi gerçekten önemli bir noktaya getirir. Rubin'in ilk yılında dünyadaki diğer tüm teleskopların 10 yıllar boyunca topladığından daha fazla veri toplayacağı gerçeği. Bu sadece bir iddia değil. Bu 3,2 gigapiksel kamera ile tüm gökyüzünü tekrar tekrar görüntüleme gerçeğidir. Şöyle açıklayayım. Hubble, uzak galaksilerin inanılmaz derin görüntülerini çekiyor. Ancak Hubble gökyüzünün çok küçük bir bölümünü görüyor. Rubin ise yakınlaştırma yerine kapsama alanını tercih ediyor.
Tek bir galaksiyi ayrıntılı olarak görmek yerine on binlerce galaksiyi aynı anda tekrar tekrar görüyor ve zaman içinde nasıl hareket ettiklerini ve evrimleştiklerini izliyor. Hubble'ın aksine Rubin tek bir şeye odaklanmayacak. 10 yıl boyunca aynı taramayı tekrar tekrar yapacak. Bu, evreni olduğu gibi görmediğimiz anlamına gelir. Kozmik bir zaman atlaması gibi evrenin nasıl değiştiğini kaydediyoruz. Kimse bakmadığı için uzayda kaç kez önemli olayları kaçırdığımızı bir düşünün, oluşan ve kaybolan süpernovalar. Yanımızdan geçen kuyruklu yıldızlar, kör noktadan gizlice giren asteroidler. Rubin, bu kör noktayı ortadan kaldırmak için tasarlandı. Bir şeyin olmasını beklemiyor, zaten izliyor ve çoğu insan bir keşfi duyduğunda Rubin'in kamerası muhtemelen bunu günler önce yakalamıştır. Rubin ilk ışık denen şeyi gördü. Bu, astronomların teleskopun nihayet gökyüzünü gerçekten gözlemlemeye başladığı zaman kullandıkları terimdir. Kalibrasyon testleri, deneme çekimleri değil, gerçek pozlamalar. Rubin hiç zaman kaybetmedi. Taramaya başladı ve ilk birkaç saat içinde sonuç verdi. Sadece 10 saatlik erken operasyonlarda Rubin'in kamerası bir yüzden fazla pozlama yakaladı ve bu kısa sürede daha önce bilinmeyen 200'den fazla asteroid tespit etti. Bu bir yazım hatası değil. Bir gecede 2000. Bunların çoğu zararsızdı. Birkaç tanesi dünyaya yakın nesneler olarak işaretlendi. Yani genel olarak yakınımızdalar ancak henüz tehlikeli değiller. Yine de mesele açık. Bunlar bizim bilmediğimiz nesnelerdi. Orada hızla hareket ediyorlardı ve Rubin onları yakalayana kadar varlıklarından hiç haberimiz yoktu. Ve bu sadece hareket algılamadan elde edilen sonuçtu. Bu Rubin'in yaptığı işlerin sadece bir kısmı ama aynı zamanda uzaydan çekilmiş mozaik gibi görünen tam çözünürlüklü geniş alan görüntüleri de sağladı. Ancak bunlar mozaik değildi. Bunlar devasa sensörle çekilmiş tek tek karelerdi. En dikkat çekici görüntülerden biri yaklaşık 55 milyon ışık yılı uzaklıkta bulunan ve binlerce galaksinin bulunduğu bir bölge olan Başak Kümesi'ydi. Rubin tek bir görüntüde milyonlarca galaksiyi yakaladı. Bu tek görüntü spiral, eliptik ve birleşen galaksiler dahil olmak üzere çeşitli galaksi türlerini ön planda Samanyolu yıldızları ve uzaktaki galaksi grupları ile birlikte gösteriyor. Ve bununla da kalmadı. Ayrıca toplam 678 pozlama kullanarak Triad ve Lagoon nebulalarını görüntüledi. Bu tek görüntü, bilim kurgu filmlerinden çıkmış gibi görünen şok dalgalarını, toz şeritlerini ve yıldız oluşum bölgelerindeki yapıları ortaya çıkardı. Ama yine de kamera gerçekten gördüğü şeyi gösterdi. Bu, daha önce hiç görmediğimiz ayrıntılı ham gerçeklik. Ancak şu var ki bunlar keşif fotoğrafları değil. Bunlar yeteneklerin kanıtı niteliğinde fotoğraflar. Rubin, güzel fotoğraflar çekip yoluna devam etmek için burada değil. Zaman içinde aynı fotoğrafı tekrar tekrar çekmek ve farklılıkları kaydetmek için tasarlandı.
Dünyanın kör bir noktası var. Fırlattığımız tüm uydulara, gece gökyüzünü tarayan tüm teleskoplara rağmen gezegenimize çarpabilecek her şeyin tam listesine hala sahip değiliz. Yakınından bile değil. Aslında NASA'nın kendi itirafına göre ciddi hasara yol açabilecek dünyaya yakın nesnelerin sadece yaklaşık %40'ını katalogladık. Ciddi derken şehirleri yok edecek, hatta kıta düzeyinde etkileri olan çarpışmalardan bahsediyoruz. Bu dramatik geliyor mu? Değil. 2013 yılında 20 metre genişliğinde bir asteroid Rusya'nın Çelyabinsk kentinde yaklaşık 500 kiloton TNT gücünde patladı. Bu Hiroşima bombasının enerjisinin 30 katından fazla ve kimse bunu öngöremedi. Güneşin yönünden geldiği için sadece geceleri gözlem yapan teleskoplar tarafından tamamen görünmezdi ve havada patlayarak pencereleri kırdı ve çoğu uçan cam parçaları nedeniyle bilim olan 600'den fazla kişiyi yaraladı. Şimdi bu kayanın iki kat daha büyük olduğunu, yere çarptığını veya daha kalabalık bir bölgeye çarptığını hayal edin. Mesele şu ki gezegenimiz uzaydan gelen nesnelerden tamamen korunaklı değil. Bunun daha sık olmaması tek nedeni şans eseri. İşte burada Rubin devreye giriyor. Çünkü Rubin sıradan bir uzay teleskopu değil. Hızlı, geniş ve en önemlisi tutarlı. O ilk test görüntülerine geri dönelim. Sadece 10 saatlik taramada Rubin daha önce bilinmeyen 2100'den fazla asteroid tespit etti. Onaylanmış olanlar değil, yeni olanlar. Birçoğu Mars ve Jüpiter arasındaki kuşağın içindeki küçük kaya parçalarıydı. Bazıları dünyaya yakın nesnelerdi ve bunlar önemli olanlardı çünkü tek gereken yanlış yörüngede hareket eden küçük, hızlı bir kaya ve saatin işlemeye başlamasıdır. Mesele şu ki çoğu teleskop bunları kaçırıyor. Hareket taraması yapmak için üretilmemişler. Bakmak ve ışık toplamak için üretilmişler. Ancak Rubin'in tasarımı, ritmi, görüş alanı ve görüntüleme sisteminin hızı, pozlamalar arasında hareket eden nesneleri yakalayabileceği anlamına geliyor. Sadece bir fotoğraf çekip uzaklaşmıyor. Tekrar bakıyor, sonra tekrar bakıyor ve birkaç piksel bile olsa bir değişiklik varsa bunu işaretliyor. Rubin'in önümüzdeki 10 yıl içinde milyonlarca yeni güneş sistemi nesnesi bulması bekleniyor. Buna ana kuşak asteroidlerinden dış sistem kuyruklu yıldızlarına ve daha önce gördüklerimize uymayan garip eğimli yörüngelerdeki nesnelere kadar her şey dahil. Ve bu yığının içinde bir sonraki ciddi tehdit gizli olabilir. Ancak burada asıl değer sadece bu nesneleri tespit etmek değildir. Onları erken tespit etmektir. Çünkü zaman önemlidir. Tehlikeli bir asteroidi çarpmasından 2 gün önce keşfederseniz yapabileceğiniz hiçbir şey yoktur. Ancak 2 yıl, 10 yıl önce keşfederseniz bu her şeyi değiştirir. Yörüngesini modelleyebilir, izleyebilir, gerekirse saptırma görevi planlayabilir veya en azından yok edilmeden önce bölgeyi tahliye edebilirsiniz.
Rubin bize bu zaman tamponunu sağlıyor, tüm tehditler için değil ama daha önce yakalayamadığımız tehditlerin çoğu için ve bunu tek başına yapmıyor. Rubin'in topladığı veriler küçük gezegen merkezi ve dünyadaki diğer gözlemevleriyle paylaşılıyor. Bir nesne işaretlendiğinde diğerleri devreye girerek yörüngesini iyileştiriyor ve yörüngesini daha iyi okuyor. Çelyabinsk olayında bu küresel koordinasyon yoktu. Şimdi var. 700 milyon dolarlık bir gözlemevine oyunun kurallarını değiştiren birinin adını vermezsiniz. Vera Rubin tam da bunu yaptı. Astronomi dünyası dışındaki çoğu insan onun adını bilmez ama muhtemelen karanlık maddeyi bilir. Evrendeki kütlenin çoğunu oluşturduğu varsayılan görünmez maddeyi. Evet, bu fikir Vera Rubin'in bir şeylerin tutarsız olduğunu kanıtlaması sayesinde ortaya çıktı kelimenin tam anlamıyla. 1970'lerde Rubin milyar dolarlık teleskoplar veya süper bilgisayarlarla çalışmıyordu. Yıldızların galaksilerde nasıl hareket ettiğini ölçerek aldatıcı derecede basit bir şey yapıyordu. Galaksinin merkezine yakın yıldızların daha hızlı, dış kenarlardaki yıldızların ise daha yavaş hareket etmesini beklersiniz, tıpkı güneş sistemimizdeki gezegenler gibi. Bu, galaktik merkezden uzaklaştıkça yörünge hızının azaldığını öngören temel Newton fiziğidir. Ancak Rubin gördüğü şey bu değildi. Rubin, galaksilerin dış kenarlarında bulunan yıldızların merkezine yakın olanlar kadar hızlı hareket ettiğini keşfetti. Bazı durumlarda hatta daha hızlı, orada başka bir şey, bizim göremediğimiz bir şey olmadıkça bu imkansızdı. Bu, yerçekimi etkisi uygulayan ek bir kütle olduğunu ima ediyordu. Kayıp kütleyi öneren ilk kişi o değildi. Ancak bunu farklı galaksilerde daha önce kimsenin toplamadığı kadar iyi verilerle defalarca kanıtlayan ilk kişi oydu. Bağırmadı, çılgınca spekülasyonlarda bulunmadı, sadece kanıtları gösterdi. Ve kanıtlar, görünür evrenin gerçekte orada olanın sadece bir parçası olduğunu açıkça ortaya koydu. Çalışmaları bugün karanlık madde olarak adlandırdığımız şeyin temelini attı. Işık yaymayan, ışığı emmeyen ve yerçekimi dışında kolayca tespit edebileceğimiz hiçbir şekilde normal maddeyle etkileşime girmeyen madde ve bunun için hiçbir zaman Nobel ödülü almadı. Çalışmaları çığır açıcı olmadığı için değil, o dönemde bilim alanında çalışan birçok kadın gibi göz ardı edildiği için. Birçok bilim insanı ve savunucu bunu tarihi bir ihmal olarak nitelendirdi. Rubin ise nezaketini korudu. Spot ışığı için mücadele etmedi. Sadece sessizce, ısrarla, sonunda tüm alanın ona yetişmesini sağlayan bir netlikle çalışmaya devam etti. Nobel ödülü ona nasip olmasa da katkıları daha sonra 1993'te Ulusal Bilim Madalyası ve Vera C. Rubin Gözlemevi'nin adının verilmesi gibi prestijli ödüllerle takdir edildi. Bu astronomide bıraktığı kalıcı etkinin bir kanıtıdır. Vera Rubin gözlemevi sadece bir övgü değildir. Bu gözlemevi sadece yıldızları veya galaksileri kataloglamakla kalmadığı için bir devamıdır.
Temel görevlerinden biri karanlık maddeyi haritalamaktır. Rubin'in 50 yıl önce dönme eğrileriyle ortaya çıkardığı aynı görünmez yapı. Ancak şimdi birkaç düzine galaksiyi ölçmek yerine milyarlarca galaksiden bahsediyoruz. Rubin gözlemevi hareketi incelemek yerine farklı bir yöntem kullanacak. Yerçekimi merceği. İşte nasıl çalışıyor? Uzak bir galaksiden gelen ışık, bir galaksi kümesi veya devasa bir karanlık madde kütlesi gibi devasa bir nesnenin yanından geçtiğinde, Einstein'ın genel görelilik teorisinin öngördüğü gibi nesnenin yerçekiminin neden olduğu uzay zamanın eğriliği nedeniyle yolu bükülür. Bu bükülme galaksinin görünümünü bozar veya büyütür, uzamış yaylar, çoklu görüntüler veya ince şekil değişiklikleri yaratır. Neye bakmanız gerektiğini bilirseniz bu bozulmaları tespit edebilirsiniz. Ve bunu gökyüzünün yeterli sayıda bölgesinde yeterince kez yaparsanız, uzay zamanın nerede ve ne kadar güçlü bir şekilde eğrildiğini izleyerek görünmez kütlenin bir haritasını oluşturmaya başlayabilirsiniz. Rubin'in kamerası uzak galaksilerin şekillerindeki bu küçük bozulmaları tespit edecek kadar keskin ve geniş. Bunu tüm güney gökyüzündeki milyarlarca galaksiyle çarpın ve şimdiye kadar sahip olduğumuz en ayrıntılı yerçekimi merceği veri setine sahip olursunuz. Buradan karanlık maddenin nerede olduğunu, nasıl dağıldığını ve zaman içinde nasıl evrimleştiğini modelleyebilirsiniz. Ve işte burada işler ilginçleşiyor. Bu haritalar bize karanlık enerji hakkında da bir şeyler söyleyebilir. Evrenin giderek daha hızlı genişlemesine neden olan diğer gizemli güç. Rubin, galaksilerin nasıl hareket ettiğini ve yapıların nasıl oluştuğunu ve yayıldığını izleyerek mevcut modellerimizin gerçekten geçerli olup olmadığını veya önemli bir şeyi gözden kaçırıp kaçırmadığımızı test edebilir. Bu, bunu bu kadar şiirsel kılan şeydir. Yazıda değil, gerçekte. Vera Rubin görünmeyeni ölçtü. Ve şimdi onun adını taşıyan gözlemevi bunu haritalandırmak üzere onun çalışmasını düzeltmiyor, onu büyütüyor. Birkaç dönme eğrisinden tüm kozmosa. Spektral çizgileri ölçen küçük bir ekipten lensleme verilerini inceleyen küresel bir araştırmacı ağına. O kapıyı açtı. Rubin gözlemevi o kapıdan geçiyor ve bu sefer evren saklanamayacak. Önümüzdeki 10 yıl içinde bu şeyin gerçekte ne yapacağı hakkında konuşalım. Çünkü şimdiye kadar gördüğümüz her şey, o ilk görüntüler, o asteroid tespitleri sadece ısınma turuydu. Rubin henüz tam kapasiteyle çalışmaya başlamadı bile. Çalışmaya başladığında insanlık tarihinin en büyük astronomik veri setlerinden birini oluşturmaya başlayacak. Ve bu abartı değil.
Rubin birkaç gecede bir güney gökyüzünün tamamını yeniden görüntüleyecek. Bir kısmını değil, tamamını. Bu her yıldız, her galaksi, her hareketli kaya, her geçici olay anlamına geliyor. Hepsi tekrar tekrar ve tekrar tekrar yakalanacak. Şimdi bunun 10 yıl boyunca ne anlama geldiğini düşünün. 10 milyarlarca nesneden bahsediyoruz ve bunların çoğunu daha önce hiç görmedik. Bazıları o kadar zayıf ve uzak galaksiler ki sadece teorik olarak var oldukları düşünülüyor. Diğerleri ise küçük güneş sistemi cisimleri, asteroidler, kuyruklu yıldızlar, hatta karanlıkta sürüklenen haydut gezegenler. Ve sonra henüz isim bile veremediğimiz şeyler var. Rubin hepsini kaydedecek. Ancak bu beyaz laboratuvar önlüklü araştırmacılar için sadece bir veri seli değil. Rubin gözlemevinin en radikal özelliklerinden biri verilerinin halka açık olması. Bu görüntüler, zaman serisi verileri, nesne katalogları, uyarılar gibi her şeye erişilebileceği anlamına geliyor. Bir dizüstü bilgisayarınız ve internet bağlantınız varsa Rubin'in gördüklerini görebilirsiniz. Tam çözünürlüklü görüntüleri açabilir, hareketli nesneleri arayabilir, koordinatları çapraz kontrol edebilir, kendi analizlerinizi yapabilirsiniz. Bunun için lüks bir üniversitede profesör olmanıza gerek yok. Bu çok önemli çünkü vatandaş bilimi, amatörler, öğrenciler, yapay zeka geliştiricileri ve şu anda dünyanın öbür ucunda teleskopu olmayan ama NASA ile aynı verilere erişimi olan bir yatak odasında oturan bir sonraki Vera Rubin için kapıları açıyor. Yapay zekadan bahsetmişken Rubin'in veri hacmi o kadar büyük ki insan gözüyle tek başına yetmez. İşte burada makine öğrenimi devreye giriyor. Yapay zeka sistemleri akışı tarayarak insanların gözden kaçırabileceği anomalileri, aykırı değerleri ve kalıpları arar. Belki de büyük, nadir, uyumsuz bir şeyi bu şekilde fark ederiz. Ve sonra büyük sorular gelir. Zamanla Rubin'in uzun vadeli gözlemleri, galaksilerin farklı kozmik ortamlarda nasıl evrimleştiğini belirlememize ve izlememize yardımcı olabilir ya da Samanyolu'nun halosunun hassas bir türde haritasını oluşturabilir, hatta belki de Güneş sisteminin dış kesimlerinde gizlenmiş olabilecek, henüz doğrulanmamış olan varsayımsal dev gezegen Planet 9'u tespit edebilir. Rubin'in Güneş sisteminin dış kesimlerini sistematik olarak tarama yeteneği bu gizemli gezegen varsa sonunda onun varlığının kanıtını ortaya çıkarabilir. Önemli olan nokta Rubin'in sadece bir teleskop olmamasıdır. Bu tek bir keşifle sona ermeyen, küresel bir deney olan bir sistemdir. Daha fazla kare eklendikçe, daha fazla hareket algılandıkça, daha fazla değişiklik yakalandıkça değeri zamanla artar.
Gökyüzünü geri sarabilir, yıldızların hareketini izleyebilir, galaksilerin parıldamasını görebilir, kümelerin yıllar içinde nasıl değiştiğini takip edebilirsiniz. Bu evrenin ilk gerçek zaman atlamalı görüntüsü olacak. Ve bu sadece güzel bir animasyon olmayacak. Gerçek veriler kaydedilecek, arşivlenecek, aranabilir olacak ve bu henüz düşünmediğimiz olasılıkları ortaya çıkaracak. Geçmişte astronomi alanındaki büyük keşifler birinin şanslı olmasıyla gerçekleşirdi. Birisi doğru zamanda doğru teleskopu doğru nesneye yöneltirdi. Rubin şansa güvenmez. Şansı denklemden çıkarır. Eğer bir şey olursa Rubin onu görecektir ve her seferinde görecektir. Evren her zaman hareket halinde olmuştur. Sadece bunu yakalayacak araçlarımız yoktu. Artık var.